Yemeğe kaçar.
Yok, yıkacaksın ya. Bu, bu oynaması lazım, bu oynaması lazım.
E, ne kadar yıkasam.
İkisini de attım.
Şey, bir sap, bir de şu.
He, iki yüz elli lira bir şey oldu.
Sınav al.
Ben çaydanlıkçı Zeki, kırk senedir bu işle uğraşıyorum. Yaş seksen oldu. Bunları dökü, kırığını döküğünü, yanını, reçelden yanıyor tencere, bu kadar şey oluyor. Onu bile çıkarıyorum yani. Tertemiz yapıyorum, yani sıfır yapıyorum. Bunları gördüm İstanbul'da falan yaparlarken. Şimdi gelip de burasını bir yapacak adam yok. Herkes masa başı arıyor.
Lira.
Var iki üç tane var ya.
Senden yaşlı var mı?
Ben de kartı benim. <laughs> <laughs> Yok abi, çalışan yok diyorum ya. İyi Allah'a şükür. Çorbayı buradan kazanıyoruz da. Üç beş tane geliyor günde. Temizliyoruz, yarın al diyoruz. Olmazsa akşam kapıyı kapatıyorum. Arkada onları yapıyorum. Öyle gidiyorum eve. Şimdi daha çok oldu. Şimdi her şey iki misli oldu. Şeyler meyler pahalandı biliyor musun? Ben burada onları şeye siliyorum. yüz liraya falan siliyoruz öyle. Aynı sıfır oluyor da orada dışarıda da var parlak karnı. Orada bak demlikler de öyle oluyor. Oradaki demlikler de ciddi. Karşıda bak. Yenisi bin lira en kötüsü. Emziği kopuyor, silmeye getiriyor, kulbu kopuyor. Hepsini yapıyorum. Bir de sil diyor adam falan filan. Hepsini yapsak alıyor işte. on beş yirmi dakika, otuz dakika öyle. Yok abiciğim, bunlar beğenmiyor. Masa başı arıyor. Ama benden sonra çalışan yok ki. Çocuk vardı, onu çalıştırdık, emekli yaptık, adam çay içmeye bile gelmedi sağ olsun. <laughs> Bunları hepsini bir hurdacı Osman alıp gidecek yani. <laughs>
Kalır mı daha demlikçi mesleği?
He?
Demlikçilik mesleği yaşar mı? Ne kadar daha kalır?
Abi yapanlar var ama herkes aynı şeyleri yapamıyor da. Abi çalışacak adam yok ki.
Tavsiye.
Ben köylü çocuğuyum. Tır kamyonumuz vardı eskiden. Onu koştururken o yollarda öğrendim bu işi. Baka baka böyle. Karşıdakilerini de bir çekiver de.